Bu videomuzda bilimsel yazım teknikleri için küçük ipuçlarına değineceğiz. Hemen başlayalım. Öncelikle bu anlattıklarımızın kaynağı Kristin Sainani tarafından verilen Bilimde Yazım ders notlarından oluşuyor. Eğer vaktiniz var ise bu Coursera sayfasındaki bağlantıyı takip ederek dersin diğer notlarına ulaşabilirsiniz. Özellikle videoları oldukça faydalı. Biz buradan birkaç önemli noktayı kendi bilimsel yazım ipuçlarımız için aldık. Daha kapsamlı incelemek isteyenler için oldukça tavsiye ettiğimiz derslerden birisi. Şimdi genelde uzun yazmanın daha iyi bir şey olduğuna dair bir yanlış algı var. Eğer bir şeyi uzun yazarsanız, yani kısa yazılabilecek bir şey uzun yazılır ise bunun nedeni kısa sürede yazıldığı için, yani gerekli düzeltmeler yapılmadığı manasına geliyor. Bu yüzden uzun yazmanın iyi bir şey olmadığını tanımlıyoruz. İyi bir yazımda fikir net ve etkin bir şekilde tartışılmalı. Burada ne demek istiyoruz? Yani sizin anlatmak isteyeceğiniz konu, anlatmak isteyeceğiniz mesaj, anlatmak isteyeceğiniz araştırma bulgusu net bir şekilde anlatılmalı, net bir şekilde tartışılmalı. Her bir paragraf bir fikir anlatmalı. Şimdi biz araştırmamızı zaten çeşitli bölümlere ayırıyoruz. Daha sonrasında o bölümleri de kendi içerisinde parçalıyoruz. Kendi içerisinde bölümlere ayırıyoruz. Yani bölüm içerisinde bölüme ayrılmış gibi bir şey oluyor. Burada her paragrafın kendi içerisinde bir bütünlüğe sahip olması gerekiyor ve kendi içerisinde bir fikri anlatması gerekiyor. İyi yazmak bir tarz ve öğrenilebilir. Bu bizim için <laughs> umut verici bir şey ve sonu olmayan bir şey. Çünkü sürekli geliştirilebilir bir konu, sürekli daha iyi yapılabilir bir konu ve öğrenilebilir olması da bizim için iyi bir şey olduğunu ifade ediyor. Yazmadan önce çalışma içeriğinin konuşulması yazım sürecine yardım eder. Burada ne demek istiyoruz? Bilimin en önemli ayaklarından birisi tartışmayı içermesi. Eğer siz araştırmanızı yazmadan önce tartışma fırsatını bulabilir iseniz bu sizin yazım sürecinize çok yardım ediyor. Bunun için işte arkadaşlarınız, aileniz ve tabii ki en önemlisi danışmanınızla bu konuyu tartışabilmeniz sizin için çok önemli bir durum ve yazımınız için de çok kolaylaştırıcı bir etken diyebiliriz. Yazmak herkes için zor bir konu. Yani bu konuda hiçbirimiz yalnız değiliz. Yani Çok uzun süredir bilimsel yazımda, bilimsel metinler yazan insanlar için bile, büyük bilim insanları için bile yazmak zor bir konu. Bu bizim yazım sürecinde zorlandığımız zaman aklımızdan çıkmaması gereken konulardan birisi. Yani eğer biz zorlanıyor isek bu gayet normal ve herkes için olan bir durum. Bilimsel yazım basit ve eğlenceli olmalı. Burada genelde bir fikrin, özellikle bilimde bir fikrin karmaşık olduğuna dair bir algı var. Ancak bizim yazımımızın basit olması lazım ve anlaşılabilir olması lazım. Bilimsel yazım illa karmaşık cümlelerin, anlaşılmayan paragrafların ve teknik notların bulunduğu bir yazım alanı değil, basit olması gerekiyor. Ve en azından o konuya ilgi duyan okuyucular için de eğlenceli olması gerekiyor. O metni okumak onlara için yani keyif vermesi gerekiyor. Yazmadan önce bilimin sınıflandırılması gereklidir. Bu her paragrafta bir fikrin aktarılması gerektiğinde biraz bahsetmiştim. Biz araştırma öncesinde taradığımız metinleri araştırma çerçevemize bağlı olarak sınıflandırmamız gerekiyor. Yani öncelikle bölümlere bağlı bir sınıflandırma var. Daha sonrasında her bölüm kendi içerisinde alt paragraflara bağlı sınıflandırılıyor. Yani bilgi alt paragraflara bağlı yeniden bir sınıflandırmaya giriyor. Hatta daha sonra cümlelere bağlı da bilginin sınıflandırıldığını görüyoruz. Düzeltme için belirli bir zaman ayrılmalı. Yani taslak bir metin yazdınız. Daha sonrasında bunu düzeltmek için mutlaka ve mutlaka uzun bir zaman ayrılması gerekiyor. Bu uzun zamandan, yani uzun zamanla ne demek istiyoruz? Yazmak için harcadığınız süreden daha fazla düzeltmek için harcamamız gerektiği ifade ediliyor. Buna genelde çok fazla uyulduğunu söyleyemeyiz. Genelde yazımın daha fazla sürdüğüne dair bir düşüncemiz var. Ancak eğer taslak metini harcadığımız, yazım için harcadığımız zamandan daha fazla düzeltme için zaman ayırır isek çok daha okunabilir, çok daha basit, anlaşılabilir bir metni elde edebiliriz. Yazarken okuyucuyu düşünmeliyiz. Yani okuyucu bu metni okurken gerçekten rahat bir şekilde anlayabilir mi? Sıkılmadan bu metni okuyabilir mi şeklinde bir düşünceyi her zaman aklımızda barındırmamız gerekiyor. Düzeltme yapılırken cümleler acımadan silinebilmeli. Genelde cümlelerimiz ile küçük bir duygusal bağ oluyor. Kendi cümlelerimizi silerken zorlanıyoruz. Ancak bu konuda maalesef acımasız olmalıyız ve gereksiz cümleler hiç acımadan silinebilmeli.
Cümle düzeyinde düzeltmelere geçtiğimizde şöyle basit bir uygulama var. Örneğin bir kelime cümleden çıkarıldığında cümle anlamında herhangi bir değişiklik olmuyor ise o kelimeyi cümle içerisine koymanın hiçbir anlamı yok. Yani o kelime cümleden çıkarılması gerekiyor. Cümleler öncesini tekrar etmemeli. Tabii ki başlangıçta bölümler, daha sonra paragraflar ve en sonunda ise cümleler birbirini tekrar etmemesi gerekiyor. Standart kısaltmalar kullanılmalı. Kısaltma üretilmemeye çalışılmalıdır. Burada ne demek istiyoruz? Örneğin Avrupa Birliği için AB kısaltmasını yaptığımız zaman bu herkes için anlaşılabilir bir kısaltma. Ancak örneğin bizim metnimizde İkinci Dünya Savaşı'nın çok geçtiğini söyleyelim. Siz İkinci Dünya Savaşı için İDS şeklinde bir kısaltma yaparsanız bu kendi ürettiğiniz bir kısaltma oluyor ve bunun okuyucu için şöyle bir zor tarafı var. Siz başlangıçta kendi kısaltmanızı açıkladınız ancak ileriki metinlerde kısaltmayı verip geçtiğiniz için okuyucu tekrar tekrar kısaltma açıklamasına dönmek zorunda oluyor. Bu da makalenin veya işte bitirme tezinin okunabilirliğini engelleyen bir durum. O yüzden mümkün olduğu kadar standart kısaltmalara bağlı kalınmalı ve kısaltma üretilmemeye çalışılmalıdır. Yazım anında anlık yapılan bir işlev olmadığı söyleniyor. Yani siz yazım için işte bir gün bir bölümünü, öbür gün bir başka bölümünü, işte masada otururken bir başka bölümünü, otobüste giderken bir başka bölümünü. Yani yazma işlevi sürekli yapılan bir işlev olduğu söyleniyor. Bu yüzden ilk yazımlarda, taslaklarda mükemmelliyetçi olunmasına gerek yok. Taslaklar nasıl olsa ileride düzeltileceği için sadece fikrin aktarılması açısından, belli başlı ana noktaların belirtilmesi açısından kullanılmalı. Daha sonrasında zaten düzeltmelerde biz bu taslaklar üzerinde yeniden düzeltmelere gideceğiz. Yeniden oynamalar yapacağız. Gereksizse çıkaracağız ve benzeri durumlar var. Eğer düzeltmeler için başka birinin yardımını alabilir iseniz kendinizi şanssız varsayabilirsiniz. Örneğin arkadaşınızı, ailenizi veya sizinle aynı alanda çalışan diğer insanları metinlerinizi okumakta, metinlerinizi incelemekte, incelemek konusunda yardımını alabilirseniz bu sizin için çok avantaj sağlar. Sizin için çok önemli bir durum ortaya çıkarır. Çünkü kendimiz hatalarımızı görmekte çok zorlanıyoruz. Özellikle belirli bir alanda Uzun bir süre çalışıldığında hatalar artık görülemiyor. Bu durumda başka biri bizim görmediğimiz çok basit hataları çok kolay bir şekilde görebilir. Bu yüzden düzeltmeler için başka birinin yardımının alınmasını tavsiye ediyoruz. Doğrudan birinci kaynağa atıf yapılmalı. Bu ne demek? Genelde şöyle bir durumla ortaya çıkıyor. Örneğin 1970 yılındaki bir çalışmaya 2005 yılında bir başka çalışma atıf yapmış. Biz de o cümleyi 2005 yılındaki kaynaktan alıp aktarıyoruz. Ancak burada aktarımlarda sorun çıkıyor. Örneğin 2005 yılındaki yazar aktarımda bir yanlışlık yaptıysa biz de doğrudan o yanlışı almış oluyoruz. Bu yüzden mümkün olduğu kadar birinci kaynağa bağlı kalınmalı. Birinci kaynağa doğrudan birinci kaynağa atıf yapılması gerekiyor. Son olarak söylemek istediğim, eğer mümkün ise EndNote, Mendeley, Zotero gibi kaynakça programları kullanın. Kaynakça programlarıyla atıf yapmaya özen gösterin. Bu yazım sürecini oldukça kolaylaştıracaktır. Şimdilik bu küçük notlarla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.